Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Evet. Nasılsınız bakalım?
İyi, sen nasılsın hocam?
İyiyim. Ben de teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, geçen hafta işlediğimiz konuda herhangi bir sorunuz, herhangi bir işte sorunuz, aklınıza takılan bir soru var mıdır? Yok herhalde, herkes sessiz olduğuna göre. Evet, şimdi siz soruyorsunuz hocam bu tahtalar ne ya da bu ayakkabılar ne? <laughs> Tabii ki bunları tartışacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bugün benim kafama bir problem takıldı. O problemi hep beraber çözelim istiyorum. Daha doğrusu belki sizin de takıldı ama belki dillendirmiyor. Ben merak ediyorum. Bu derste bu problemi çözmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi benim problemim, merak ettiğim şey şu. Mesela bayanların kullandığı ayakkabıların genelde tabanları düzdür, fark ettiyseniz. Ama kışın giydiğimiz botlar genelde ya böyle dişli ya böyle tırtıklı. Şimdi şöyle bir şey düşündüm ben de. Acaba herkesin zevki botların altının tırtıklı ya da dişli olması olabilir mi? Hayır, herkesin zevkine uyacağını düşünmüyorum. Peki neden bütün botlar dişli ya da tırtıklı? Bunu düşündüm. Peki sizce neden olabilir? Cevap vermek ister misin Hürri arkadaşımız? Buyurun.
Yağmur yağdığı zaman, kar yağdığı zaman kaymamak için.
Kaymamak için. Evet arkadaşlar, şimdi düşüncelerinizi alacağım. Evet, o şekilde olabilir. Şimdi bu problemi askıya alıyorum. Bu problemi dersimizin sonunda biz çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi gelelim konumuza. Bu problemimizi unutmuyoruz. Şimdi arkadaşlar bu haftaki konumuz sürtünme kuvveti. Hemen sizi slaytımızı açıyorum. Evet arkadaşlar, konumuz sürtünme kuvveti. Sürtünme kuvveti deyince aklınıza neler geliyor? Ya da aklınızda bir şeyler beliriyor mu? Herhangi bir şey. Ne geliyor aklınıza mesela sürtünme kuvveti deyince? Evet Hürri arkadaşımız, buyurun.
Sürtünme bir insanla kavga ettiğin zaman bir insan sürtünmek demek.
Biz bunu birazcık daha fiziksel düşünüyoruz. Evet, o da bir sürtünmedir ama bunu fiziksel olarak biraz düşünürsek.
Fiziksel olarak sürtünme demek bir beyinle
<laughs> Yok, o tarz değil.
yapmak.
Şöyle açıklayayım o zaman arkadaşlar. Sürtünme konusunda evet hepinizin biraz düşünceleri ütopik, yani daha doğrusu fiziksel değil. Biz biraz daha fiziksel düşüneceğiz. Arkadaşlar sürtünme kuvveti dediğimiz şey yüzey ile cisim arasındaki hareketi engelleyen ve zorlayan bir kuvvettir. Buna biz sürtünme kuvveti diyoruz. İşte mesela en basitinden sizin aklınızda somut bir şey olabilmesi açısından Örnek veriyorum. Mesela kayak yapan bir öğrenci aşağı doğru kayar. Biliyorsunuz ki çok kayıcıdır ve altındaki kayak yaptığı şeyler düzdür.
Tahta.
Dümdüz tabanları vardır. Bu aslında sürtünme kuvvetiyle ilgili bir şeydir. Şunu unutmamamız gerekiyor. Sürtünme kuvveti her zaman hareketimizin yönüne ters olur arkadaşlar. Neydi? Sürtünme kuvveti, biz buraya hareket ediyorsak sürtünme kuvveti her zaman bize zıttır. Unutmuyoruz bunu. Peki bu sürtünme kuvveti nelere bağlı? Arkadaşlar sürtünme kuvvetimiz iki şeye bağlıdır. Bir, cismin ağırlığına. Yani bir cismin ağırlığı ne kadar çok artarsa sürtünme kuvveti o kadar artar. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Sürtünme kuvveti cismin ağırlığıyla doğru orantılıdır. Yani cismin ağırlığı arttıkça sürtünme kuvveti artıyor arkadaşlar. Başka neye bağlıdır sürtünme kuvvetimiz? İkinci şeyimiz de yüzeyin cinsine. Yani yüzeyin cinsi mesela topraklı yolla asfalt yolun sürtünme kuvveti aynı değildir arkadaşlar. Ya da pürüzlü bir yüzeyle pürüzsüz bir yüzeyin yüzeyi aynı değildir. Bunun gibi şeylere bağlıdır. Ve şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar sürtünme kuvveti herhangi hareket eden bir cismi yavaşlatır ve durdurur. Durmakta olan bir mesela cismi biz hareket ettirmek istiyorsak sürtünme kuvvetinden daha çok büyük bir kuvvet uygulamamız gerekiyor ki hareket edebilelim. Bunu tekrar ediyorum arkadaşlar. Bu önemli ve püf nokta. Sürtünme kuvvetinden daha yüksek bir kuvvet uygulamamız gerekiyor. Her zaman. Neden? Çünkü onu yenebilmemiz gerekiyor ki hareket etmek gerekiyor. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi mesela şunu örnek vermek istiyorum. Bu şeyleri niye getirdim? Arkadaşlar mesela cismin yüzeyi aynı. Aynı tuttuk.
Öğretmenim ben bir şey söyleyeyim.
<laughs> Buyurun evladım. Buyurun. Buyurun çocuğum. Evet, dinliyorum.
Bu tahtalardan biz şey derdik. Üst üste yığardık, tahtırmancık ederdik.
Evet, şimdi biz çok farklı bir şey yapacağız Hürücüğüm. Bak şimdi size anlatmak istediğim şey şu. Bakın burada 3 tane taş. Bunların cisim yüzeyleri farkındaysanız aynı. Bunda ise 5 tanedir arkadaşlar. Şimdi hangisinin sürtünmesi daha fazladır?
5'in.
Bunun mu bunun?
5'in.
Neden Hürücüğüm?
Çok öğretmenim de ondan.
Çok.
Çok da ondan.
Aslında burada ne yok? Cismin ağırlığı daha yüksek. Çünkü bu daha ağır ve bunlar özdeş, öyle düşünürsek. Bunun ağırlığı daha fazla olduğu için bunun sürtünme kuvveti, yüzeye yaptığı sürtünme kuvveti daha fazladır arkadaşlar. Hür arkadaşımız dursun.
Öğretmenim ben dersim doğru mu yaptım?
Doğru, aferin sana.
Öğretmenim.
Efendim?
Benim dediğim doğru çıktı değil mi?
Evet, doğru. Seni tebrik ediyorum Hürrücüğüm. İyi çalışmışsın. Bir bilgin varmış.
Evet, çok güzel çalıştım.
İyi dinliyorsun.
Öğretmenim çok dinlerim.
Hepinizi böyle şekilde bekliyorum arkadaşlar.
Öğretmenimi çok severim. Öğretmenler dinlemeyi.
Evet, şimdi unutma. Tekrar söylüyorum. Burada bir adam cismi hareket ettirmek istiyor arkadaşlar. Neydi? Cismi hareket ettirebilmemiz için burada dipte oluşan sürtünme kuvvetinden daha yüksek bir sürtünme kuvveti uygulamalı ki bu cismi hareket ettirebilsin. Unutmayın, harekete geçmek istiyorsak sürtünme kuvvetini yenmek zorundayız. Evet arkadaşlar, gelelim bir sonraki soruya. Peki sürtünme kuvvetinin ne gibi önemi var? Nerelerde çıkıyor? Arkadaşlar sürtünme kuvveti sandığınız gibi sadece burada fen bilimlerinde gördüğünüz bir konu değil. Aslında sürtünme kuvvetini günlük hayatta her şeyde var sürtünme kuvveti. Bizim konuşmamız, bizim hareket etmemiz, kalemle yazmamız, araba kullanmamız, arabayı durdurmamız. Mesela araba durması fren denen bir sistemle oluyor. O fren sürtünme kuvvetini sağladığı için araba duruyor aslında. Yani birçok yerde paraşütle inen birinin yavaş yavaş inmesi, uçağın havada hareket etmesi, denizin suda hareket etmesi ve benzeri her şey sürtünme kuvveti sayesinde olmaktadır.
Öğretmenim bir de arkadaşım. Öğretmenim bir şey diyebilir miyim?
Tabii.
Ben de arkadaşım
Arkadaşın derse geç kaldı. Dinlemek ister misin sen de?
gel. Gel arkadaş. Çınar.
Tamam. Şimdi arkadaşımız da yerine oturduğuna göre, şimdi sürtünme kuvvetinin olumlu etkileri var, bir de olumsuz etkileri var. Sürtünme kuvvetinin olumlu etkileri nelerdir? Şimdi arkadaşlar, mesela arabayı düşünelim normalde. Araba eğer sürtünme kuvveti, yani fren sistemi sürtünme kuvvetiyle çalışmasaydı duramazdık, kaza ederdik. Başka mesela sürtünme kuvveti neler örnek verebiliriz? Eğer havada sürtünme kuvveti olmasaydı paraşüt yavaş yavaş inemezdi, direkt bodoslama dalardı yere. Başka ne diyebiliriz? Mesela elimize aldığımız bardağı ya da mesela şu nesneyi almamız bile sürtünme kuvvetinin bir bize artısıdır arkadaşlar. Sandığınız gibi sadece buradaki bir konu değil. Mesela kibriti çakarken şu şekilde bir hareket ediyoruz. O da bir sürtünmedir arkadaşlar.
Yoldan geçerken, kendi duvara kıyından geçerken o sürtünme.
Evet, aslında temas ettiğimiz her şeyle havada dahi bir sürtünme kuvveti oluşuyor aramızda.
Temas etmez. Sürtünme. Öğretmendir.
Aferin Hürrücüğüm. Sürtünme kuvvetinin bir de olumsuz etkileri var. Neler olabilir arkadaşlar sürtünme kuvvetinin olumsuz etkileri? Sürtünmenin neresi olumsuz olabilir? Arkadaşlar, eşyalarınız aşınıyorsa, evet, mesela lastikler çok kullanıldığı zaman işe yaramaz hale gelir, çok böyle düzleşir.
Kırılıyorsa.
Bu olumsuz etkileridir. Ya da mesela kullandığımız ayakkabıların altı çok böyle düzleştiğinde kayarız. Bu da bir olumsuzluğudur. Bazı araçlar bundan dolayı daha fazla da yakıt yakabilir. Sürtünmenin Olumsuz yönünden. Peki sürtünme kuvvetini arttırmak için neler yaparız? Arkadaşlar sürtünme kuvvetini arttırmak demek hareketi zorlaştırmak demek. Unutmayın. Sürtünme kuvvetini biz arttırmak istiyorsak hareketi zorlaştırmak, durdurmak istiyoruz. Hani nerelerde kullanılır? Arabalarda kullanılır. Mesela kar lastiği takılıyor kışın. Neden? Bu sürtünmeyi arttırmak için, kaymamak için. Ya da karın üzerine kum veya tuz ekiliyor. Bu da sürtünme kuvvetinin tamamen arttırmak için. Halterciler mesela o tuttukları boru gibi yer kaydığı için toz ekip o şekilde kullanırlar ki sürtünme olsun, rahatça tutabilsinler. Merdivenlere kaydırmaz bantlar yapışıyor. O da sürtünmeyi arttırarak insanların düşmesini engeller arkadaşlar. Peki arkadaşlar sizin vermek istediğiniz çevremizden örnekler var mı? Sürtünme kuvvetine dair.
Şimdi sürtünme bizim halk arasında sürtünme dediğimiz öğretmenim şudur. İki komşu birbirine anlaşmaz, kavga etişmeye sürtünme der.
Anlıyorum, biraz dersi kaytarmak istiyoruz.
Düğünde bir dövüş olursa onu da sürtünme derler.
Yok, hayır hocam, hayır. Dersi biraz kaytarmak istiyoruz ama dersimize dönüyoruz arkadaşlar. Örnekleriniz yoksa. Görseller üzerinden devam ediyorum arkadaşlar. Mesela bir arkadaş bu kutuyu ittirebilmek için sürtünme kuvvetine ters yönde bir kuvvet uyguluyor. Daha büyük bir kuvvet uygulamak zorunda. Mesela bisikletin freninin durması sürtünmeyi arttırır ve bisikletin durmasını sağlar. Ya da mesela futbolda oynanan top belli bir süre sonra çimenlere sürtünerek durur. Çimenler olmasaydı durmazdı. Büyük ihtimal kaydığı yere kadar kayardı. Peki azaltılmasının örnekleri nelerdir? Arkadaşlar ilk aklınıza şu gelsin. Mesela gemiler V şeklindedir. Yani mesela gemilerin burnu ters V şeklindedir. Uçakların da aynı şekilde. Neden olabilir? Tabii ki bu tasarım şeysi değil. Hepsi bilimsel bir açıdan bir mantığı oturtulmuş. Çünkü bu şekilde olduğu zaman gemiler suyun sürtünme kuvvetini azaltır.
Azaltı.
Azalttığı için ileri gidebilir, hareket edebilir.
İleride.
Uçaklar da aynı şekilde. Ya da mesela bir yüzücü yüzdüğü zaman bu şekilde dalar ki sudaki sürtünme kuvvetine karşı daha fazla iş etmiş olsun. Ki hareket edebilsin.
Kafan taşı denk gelmesin diye gibisine.
O da olabilir, <laughs> evet. Ya da mesela sıkışan yüzüğü çıkarmak için ne yapıyorsunuz evde mesela?
Elimiz sabunlar.
Sabunu. O sabun yapmamızın sebebi sürtünme kuvvetini azaltıp çıkarmak.
Evet.
Eğer azaltamazsak çıkartamayız.
Kolaylık sağlar.
Aynen. Ya da mesela kapı gıcırtılarını yağlarız. Neden?
Yağlarız.
Daha az sürtünsün, daha az ses çıksın diye.
Sürtünsün, az ses çıkarsın ve rahat edelim diye.
Aynen. Aynen.
Evet.
Arkadaşlar aslında çevremizde ve büyük şehirlerde olan ya da sanayilerde olan çoğu ses aslında makinelerin sürtünmelerinden gelen sestir.
Sestir. Evet.
Sürtünme aslında bir nevi bize bir gürültü kirliliği de yapıyor arkadaşlar.
Bir bilinçsizlik oluyor.
Evet. Şimdi arkadaşlar buna geçmeden önce size bir şey sormak istiyorum. Tabii ki iki tane kağıdı kullanarak yapacağım bunu.
Öğretmenim ben hem soracağım.
Dur, herkese soruyorum.
Şirin benim güldüğüm galiba ben de oldum orası Şirin.
Evet.
Şirin ay Şirin etmiş Şirin.
Anne, dur. Dur, dur.